Sekiz.
Kek.
Sekiz.
Kek, kek.
Sekiz dedin mi kek, kek dedin mi sekiz. Şimdi her şeyiyle yepyeni, çok daha lezzetli. Sekiz kek, kek dünyasında tek.
Hayat şaşırsın isteyince. Ye dokuz kat ince ince. Kendini kremaya bırak ince ince dokuz kat. Kendini kremaya bırak ince ince dokuz kat. Kendini kremaya bırak dokuz kat.
Dokuz kat şimdi ince ince oldu. İncecik gofret kremaya doydu.
İnce ince dokuz kat.
Her çocuk mutlu olmayı hak eder demişti yetmiş beş yıl önce şirketimizin kurucusu Sabri Ülker. yirmi üç Nisan'ımızın yüzüncü yılında çocuklarımız okullar, parklar yerine evlerde. Olsun. Bugün de hangi evde olursa olsun her çocuk mutlu olmayı hak eder. Ülker olarak bizim görevimiz herkesin mutlu bir çocukluk geçirmesi için hiç durmadan çalışmak. Herkesin mutluluğuna bir küçücük Ülker mutluluğu daha katabilirsek ne mutlu bize. Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan kutlu olsun, çocuklarımız hep mutlu olsun.
Akşama babacığım, unutma Ülker getir.
Herkesin bir albenisi var. Kimimizin albenisi havalı bakışları. Kimimizin albenisi göz kamaştıran tarzı. Kimimizin albenisi kendine özgü dansı. Albeni'nin albenisi de çikolata, bisküvi, karamel uyumundan gelen o eşsiz lezzeti.
Eşsiz lezzeti. Al beni al.
Albeni'den yepyeni Albeni Viva. Altın renkli akışkan karameli, nefis kakaolu bisküvisi ve baş döndürücü ipeksi beyaz çikolatasıyla. Albeni Viva, albenisi bir başka.
Anne eli bir değer, dersin ki işte budur. Anne eli bir değer, her şey yolunu bulur.
Annem.
Anne eli bir değer, yalnızlığın yok olur.
İncecik tart hamuruyla hanım ellerden böğürtlenli tart. Yeni ve yine anne eli değmiş gibi.
Anne kuş. Hani kurabiye yapacaktık?
Bak anne ne hazırlamış.
Anne eli değmiş gibi. Ülker Hanım Eller.
Biskrem.
Aşkım bir şey soracağım. Hı. Bir biskrem versem. Sen de.
Akıl almaz lezzeti ve dolu dolu kremasıyla Biskrem aklınızı alacak.
Ah gitti adam. Berkçe. Tamam mı?
Tamam tamam.
O zaman Gamze'yi takipten çık. Sibel'i de. Aslı zaten.
Bu ülkenin insanları olarak ne mücadeleler verdik, ne zaferler kazandık biz. Ne zorlukları aştık. Bir gün bile durmadık. Vazgeçmedik kendimizi geliştirmekten, öğrenmekten, yapılamaz deneni hayal etmekten ve gerçekleştirmekten. Ülker olarak biz de bu memleket için üretmekten, güzel ülkemizin dört bir yanına küçük mutluluklar götürmekten hiç vazgeçmedik. Bunu da beraber yeneriz. Çünkü biz çok güzel bir ülkeyiz. Bu güzel ülkenin ülkeriyiz.
Sabaha kadar bu dev kitabı ezberledik ezberledik. Yoksa bitmez bu okul.
Bu kitabı mı?
Bu kitabı mı? Evet.
Çıtır çıtır yeriz biz bunu.
Çıtır çıtır ye hepsini crispy.
Yeriz değil mi?
Biz Crispy'yi büyüttük. Sen sınavları gözünde büyütme. Büyük lezzetli, büyük çıtırtılı, büyük keyifli, yepyeni Crispy. Çıtır çıtır ye hepsini.
Saat geldi. Merhabalar, nasılsınız?
Anne öğretmeni göremiyorum.
Çok pardon, hemen geliyorum.
Yavru kuş anne kuş arıyor.
Ee, anne kuş, Boracığım geliyorum birazdan. Gece kapsülü programını şimdiden yapabiliriz isterseniz.
Anne kuş. Hani kurabiye yapacaktık?
Bak anne ne hazırlamış. Hadi biz yiyelim de o dinlensin.
Bugünlerde bizim için her zamankinden çok yorulan tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Reklamı atlayamıyorsun değil mi? Çünkü gözünü ondan alamıyorsun. Bu muhteşem lezzet kim? Aa, benmişim. En sevmediğim özelliğim mükemmelliğim. Neyim ben ya? Muhteşem falan mı?
Onu görür görmez kalbiniz hızla atıyorsa, özenle kavrulmuş kakao çekirdeklerinin kokusu aklınızı başınızdan alıyorsa, yumuşacık kıvamıyla sizi baştan çıkarıyorsa, çikolatanın bir numarasını yiyorsunuz demektir. Hmm. Çünkü Ülker çikolatanın farkı kakao çekirdeğinden başlayarak çikolatayı adım adım kendisinin yapması.
Çikolatanın bir numarası, Ülker çikolata.
Çikolatanın bir numarası Ülker Çikolata'dan yine bir numaranız olacak yepyeni lezzetler. Antep fıstıklı beyaz çikolata, fındıklı üzümlü sütlü çikolata ve karadutlu bitter çikolata. Bu eşsiz deneyime hazır mısınız?
Dido aşk olsaydı?
Gönder gelsin.
Bir kere çok yoğun olurdu.
Bence çarpıcı olurdu. Baş döndürücü.
Bence çok sağlam olurdu. Ama bir o kadar da kırılgan.
Ya Dido mu yesek? Ben tekrar aşık oldum.
Dido hissettirdikleriyle de
başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Dido Trio nasıl bu kadar lezzetli oluyor?
Bence enfes bitter çikolata kremasıyla.
Asıl nefis sütlü çikolatasından.
Beyaz çikolatası olmasa bu kadar mükemmel olmazdı ama arkadaşlar ya.
Şuradan reklama atlaya bassana. Canım çekti vallahi.
Beyaz çikolata, sütlü çikolata ve bitter çikolatalı krema. Üçü bir arada Dido Trio'da.
Başka.
Çok başka.
Bambaşka.
Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez, saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni, elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu. Aa, aa, kek değil kekstra.
Aç aç. Yavrum niye zahmet ettiniz?
Anneciğim, babacığım.
Bayramınız kutlu olsun.
Dedeciğim sizi çok özledim.
Dedem. Çok özledim.
E hadi bakalım. Evet, Eceler gelsin.
Gönüller bir olduktan sonra ne fark eder mesafeler? Bu bayram ayrı da olsak aynı duygularla yine hep beraberiz. Mutlu bayramlar Ülker.
Anne kuş. Hani kurabiye yapacaktık?
Bak anne ne hazırlamış.
Anne eli değmiş gibi. Ülker Hanım Eller.
Eline sağlık.
Kızsın dediler. Tekvando senin neyine dediler. Hevestir geçer dediler. Elin yedi kere kırıldı. Artık dövüşemezsin dediler. Dünya şampiyonluğu hayal, unut dediler.
Ben Zeliha Ağrıs. Dünya tekvando şampiyonuyum. Çünkü insan bir şeyi gerçekten isterse hiçbir bahane duramaz önünde.
Bahanelerini yendi. Şimdi de iki bin on dokuz Avrupa Tekvando Şampiyonası'nda ikinci oldu. Zeliha'nın enerji sponsoru Metro başarılarının devamını diler.
Yoğun çikolata ve muz kreması, yumuşacık waffle kekiyle Olala Waffle Cake. Bitmesini istemediğiniz anlar için.
Şimdi bir Algida olsa. Mesela sütlü sütlü bir Algida Maraş usulü. Üstünde Antep fıstığı parçalarıyla. Uzata uzata alsam. Oo, kıvama bak. Ben de bir top koysam önüme. Sonra kaşık kaşık yesem. Ee, afiyet olsun.
Buyurun, bu da sizin.
Benim mi? Ya niye zahmet ettiniz? Şimdi bir Algida olsa diyorsan hadi o zaman.
Her güne yoğun başlasak da yüksek lifli ara öğünlerle kendimizi iyi hissediyoruz. Altın Başak çörek otlu kinoalı. Türkiye'de bir ilk, zengin içeriğinden gelen lezzetiyle hep yanımızda.
Türkiye'nin her yöresinde
En tatlı sabahlar Çokokremle başlar. Çokokrem.
Ay siz uslu uslu ne yapıyorsunuz?
Anneci olduğunuzda Ülker bebeğimi hazırlıyorsunuz.
<laughs> Alkış. Daha on beş aylık anne. Nasıl da söktü mama yapmayı. Oley be! Geliyor mamalar.
Aman dökmeden gelin.
E hanimiş benim uçağım? Hmm.
Oh, nasıl güzel geldi. Sağ olasın anneciğim.
Ha, sıyır sıyır kenarından da oh son kaşık da geliyor. Şuraya yazıyorum. Sen bu mama işinde bayağı yükseleceksin.
on iki vitamin, yedi mineral, süt ve yumurtalı içeriğiyle.
Ülker bebe, Ülker bebe, son kaşığa kadar afiyetle.
Efe salı günü sınav var abi, unutma.
Salı hangi güne geliyor abi? Hmm, Efe çekmiyor.
Şurada çeker belki, devir bakayım. Şimdi.
Hayır çekmiyor. Şimdi. Yok.
Olmadı.
Oo.
Bir şey oldu.
Adam açlıktan çekmiyormuş.
Tam ayarında tadıyla yemelere doyma. Çekmediğin anda
İkramla kendini topla.
İçinde o tatlı telaş başladıysa, hazırlıklar hız kazandıysa, bütün aile toplandıysa bayram gelmiş demektir. Bizde de öyle. Bu yılda heyecanla, özenle, sevinçle bayramda evinize mutluluk getirmeye hazırız. Çünkü Ülker çikolatası bayramın bir numarası.
Efsane Ülker Kremalı'dan büyük haber.
Şimdi misafirlerimize efsane bir hareket yapacağım. Bir gün bir İtalyan, bir Fransız, bir de Japon yepyeni Ülker kremalı çifte lezzeti denemişler.
Hmm, efsane.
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 Lezzet efsane olunca herkes aynı dilden konuşuyor tabii.
İncecik iki bisküvi arasında biri frambuazlı soslu, diğeri çikolatalı. Üstelik kocaman.
Ülker kremalı çifte lezzet, efsane hareket.
Şş, Can, sen şimdi spora gitmezsen o six pack hayallerin gider. Sen şimdi çılgın eğlencelere gitmezsen o eğlencelere başkaları gider. Yıl sonu partisine gitmezsen hoşlandığın kız da o çok istediğin like'lar da gider. Hadi Can, enerjini topla. Hayat bekletmeye gelmez. Metro ile enerji geliyorum demez. Ah be Can, duvarı yıkmasaydın iyiydi.
Bol soğanlı olan benimki.
Ele, çile bülbülüm, çile.
Çile bülbülüm,
çile. Çile bülbülüm, çile.
Anında
Oneo anında ferahlatıyor, ferahlığı rahatlatıyor.
Ülker'den atıştırmalıkta denge arayanlara Piko beş. Tahıl, kuru meyve, kuru yemiş, süt ve benzersiz Ülker Bitter çikolatası bir arada. Hem de yüz kalorinin altında. Yeni Piko beş. Dengeli atıştırmalık.
Şöyle yüz kalori hakkınız olsa ne yersiniz?
Çikolata çok olur.
Sana desem?
Yok ya. Ama süt de olmaz şimdi.
Birazcık kuru yemiş.
Yetmez annem. Yetmez evladım.
Bir tabak meyve yesek. Fazla mı?
Ülker'den atıştırmalıkta denge arayanlara Piko beş. Tahıl, kuru meyve, kuru yemiş, süt ve benzersiz Ülker Bitter çikolatası bir arada. Hem de yüz kalorinin altında. Yeni Piko beş. Dengeli atıştırmalık. Şöyle yüz kalori hakkınız olsa ne yersiniz? Ülker'den atıştırmalıkta denge arayanlara Piko beş. Tahıl, kuru meyve, kuru yemiş, süt ve benzersiz Ülker Bitter çikolatası bir arada. Hem de yüz kalorinin altında. Yeni Piko beş. Dengeli atıştırmalık.
Halley şimdi de iki kat iki tat oldu. Marshmallow'un içi çilek lezzetiyle doldu. Üstüne bir de kakaolu bisküvi kondu. Enfes sütlü Ülker çikolatasıyla nefis oldu. Yeni Halley Duo. Lezzeti ikiye katlıyor.
Sadi.
Efendim?
Biliyor musun? Diş dostu yeni One White dişine temiz bakıyor.
White be.
Kalsiyum karbonat içeriyor.
White be.
Diş mineralizasyonunun korunmasına yardım ediyor.
White be. Oneo dişine temiz bakıyor.
Yeni Oneo White içerdiği kalsiyum karbonattan gelen yüksek kalsiyumla normal dişlerin korunmasına yardım eder.
Oneo! White be.
Aşırı yeni, yepyeni. Ülker Philips'ten benzersiz bir atıştırmalık deneyimi. Ülker'in enfes çikolatasıyla kaplı çıtır krakerler vay be dedirtecek. Çilek tadında sütlü kaplamasıyla Unicorn yeni tatlar arayanların favorisi olacak. Yeni Ülker Philips. Benzeri yok, lezzeti çok.
Ülker Philips.
Halley'e bir Halley oluyor. Karadut'un eşsiz lezzeti marmelata dönüştü. Halley'in yumuşacık marshmallow'uyla buluştu. Sütlü çikolata kaplı iki bisküvi arasında muhteşem oldu. Karşınızda yeni Halley Karadut marmelatlı. Halley'e bir Halley oluyor.
Her güne yoğun başlasa da enerjisi hep yerinde olanlar, bravo bize. Sürekli iş güç peşinde koştursa bile öğünlerine yüksek lifi de sığdırabilenler, bravo bize. Yeni Altın Başak Çörek Otlu Kinoalı, kendine iyi bakmaya kararlı, herkesin hep yanında.
Çok fena bakıyorsun bana. Sanki yiyecek gibi. Ama sen de haklısın biliyor musun? Ben olsam ben de yerim kendimi.
Açım. Açım.
İnternette çekmiyor ki.
Midem kadar boş burası.
Yiyecek bir şey yok mu?
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Acıktınız mı? E, çizi alsanıza.
Yiyecek bir şey ararken kendini kaybettiğinde Ülker Çizi. Atıştır, açlığını yatıştır.